Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman, İslam'la yaşayabileceği yerde yaşamalıdır. İslam hayat dinidir. Sadece sosyal güvence değildir. Sadece iş bulmak değildir. Namazından, haccından, cihadından, Kur'an'ından, çocuk eğitiminden, aile huzurundan, nerede Müslüman İslam'ı yaşadığını hissediyorsa orada yaşamalıdır. Bunun adının Avrupa olması, Türkiye olması, Suudi Arabistan olması işi değiştirmiyor. Mekke'de de İslam'dan uzak yaşanabilir. Medine'ye hicret etti sallallahu aleyhi ve sellem. Meseleye Avrupa olarak bakmayalım. İstanbul olarak bakmayalım. Nerede çocuk eğitimimiz, aile huzurumuz, iffetimiz, rızkımız, ibadetimiz Müslümanca elimizde oluyorsa orada yaşayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.